Ev Kaçkını'ndan hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün Bilecik'teyiz. Bilecik'te Şeyh Edebalı Türbesi'ne geldik. Şeyh Edebalı'yı bilmeyenlerimiz yoktur artık. Diriliş olsun, Kuruluş Osman olsun. Yani herkes eminim ki biliyordur, tanıyordur. Ben de türbesini sizlere gezdireyim istedim. Manzarayı görüyorsunuz arkadaşlar zaten. Şimdi yavaştan gezmeye başladım arkadaşlar. Arkadaşlar türbemiz çok kalabalık olduğu için kamerayı ben elime aldım. Yoksa diğer türlü sesim gelmiyor. Burası Orhan Gazi Camii. Orhan Gazi Şeyh Edebalı Türbesi'ni yaptırdığı için burada onun adı da camiye verilmiş. Şöyle manzarayı da bir ufaktan çekelim istedim. İnsanlar çok arkadaşlar. O yüzden çekime ben kendim devam edeceğim. Ekranda şu an görünemeyeceğim ama size etrafı gezdirebileceğim. Şöyle bir yürüyüş merdivenleri var. Türbeye çıkarken.
Ben anneanneni bekliyorum oğlum.
Ben de size
Anneannenin o köyde var.
Ha.
Yani rahat
Böyle teyzeler de gidiyor.
İndireyim gel. Yaparım valla.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şu an çıktık. Buralardan mezarlar başlıyor. Bunlar hep Şeyh Edebalı'nın müritlerinin mezarları.
Evet arkadaşlar. Türbeye geldik. Şurası da yeni yapılıyor sanırım. Manzara izlemek için güzel bir yer olacak. Asansör gibi bir şey olup da sanırım aşağıdaki şelaleye de inebilir. Emin değilim ne olduğunu. Ama manzara izlemeye güzel bir yer olacak gibi. Şöyle aşağının da manzarasını göstereyim arkadaşlar. Aşağıda şelale var. Şöyle yakınlaştırırsam kamerayı gözükebilir. Evet arkadaşlar. Şeyh Edebalı ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Şu an 8 ile 10 arası açık.
Nerede insanlar?
Evet, insanlar ziyarette.
Bayrak bayrak.
Ertuğrul Gazi'nin yine meşhur sözü bak oğul. Arkadaşlar şurada gördüğünüz yapı Şeyh Edebalı'nın eşinin ve kızının bulunduğu yapı. Orayı da inelim gösterelim. Evet, ziyaretçilerimiz mevcut. Manzara yine harika. Evet. İçeri çekim yapmıyoruz arkadaşlar. Dış çekim için iznimiz var ama iç çekim için iznimiz yok. O yüzden evet, Şeyh Edebalı Hazretleri'nin yattığı yer, türbesi burası oluyor.
Şuradaki motosikletlere bakın arkadaşlar. Her yer motor. Şu merdivenlerden aşağı şelaleye, az önceki gösterdiğim şelaleye iniyor arkadaşlar. Tahta merdivenler var. Benim daha önce inip gezme fırsatım olmuştu. Evet, şöyle üzerine çıkarsam daha net bir görüntü alacağım. Evet arkadaşlar, tekrardan gösteriyorum. Karşıda köprü var. Orada şelale var. Derenin üzerinde köprü var. Derenin üzerinden yürüyorsunuz şelaleye kadar. Yaklaşık bir 500 metre kadar mesafe var. Yani buralara gezdiğinizde şelaleye kadar gitmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şurada da güzel bir manzara var.
Yani varsa bu tarafa da bize şey, cihaz biraz alın getirin yani, sıkıntı yok.
Bu manzarayı da göstermek istedim. Karşı taraf mezarlık arkadaşlar. İnsanlar böyle yerlerde huzurlu oluyor arkadaşlar. Maneviyat için önemli bir yerler. Evet, gezmeye devam ediyoruz. Yani kamera elimizde sallanıyor şu an ama inşallah görüntü güzeldir. Arkadaşlar kalabalık olduğu için kamerayı ben elime aldım. Ses gitmiyor yoksa. Evet, tutlar da yavaş yavaş oluyor. Böyle güzel yürüyüş yolları var arkadaşlar.
Caddede indir, caddede gezelim. Aşklarım sınavınız nasıl gidiyor?
Şöyle bir merdivenden ineceğiz.
Kim diyebilir aşk?
Görüntü ara görüntülü gözünü seveyim.
Ara ara. Sen olmayacak iş ben anlayamamışlar herhalde. Senden ilham alıyor.
Oh, buradan inmesi biraz sıkıntılı, merdiven yok arkadaşlar. Umarım düşmeden inebiliriz. Evet, indik. Arkadaşlar aşağısı çay bahçesi. Buraya geldiğinizde oturup dinlenip çayınızı çorbanızı içebileceğiniz bir yer. Şöyle göstereyim. Yani hiç koronavirüs var gibi değil. Bayağı kalabalık maşallah. Evet arkadaşlar. Şeyh Edebalı Türbesi'ni sizlere böyle gezdirmek istedim. Karşıdaki yine Orhan Gazi Camii. Yani Şeyh Edebalı'yı zaten anlatmaya gerek yok. Dediğim gibi Diriliş Ertuğrul'da ve Kuruluş Osman'da hala kendisi sık sık anlatılıyor. Kim olduğu biliniyor. Osman Bey'in kayınbabası oluyor kendisi. Kızı Bala Hatun'la evlendiği için. Şimdi arkadaşlar ben artık videoma burada son vereceğim. O yüzden tekrardan yüzümü göstereyim istedim. Arkadaşa verdim kamerayı. Orhan Gazi Camii'ne doğru duralım, öyle bitirelim istedim. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Motor da iyi gidiyor. Abone olmayanlar abone olsunlar. Bu ve bu tarz videolar gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtin ki neye ağırlık vereceğimizi iyi bilelim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.